Çarşafları çıkardığım gün önce karbonat döküyorum, ardından bir güzel süpürüyorum. Şöyle başladı, bir güzel süpürdüm. Ardından lavanta yağını sıktım, mis gibi koktu. Temiz çarşaflarımı çıkardım. Lastikli yeni bir çarşaf almıştım. O kadar rahat ettim ki böyle cuk oldu gerçekten. Tam jilet. Yastıklarımız da şöyle oh mis gibi kokuyor. Yorgan kılıfı geçirmenin eminim daha birçok pratik yolu vardır ama ben böyle çok rahat ediyorum. Yorganın sağ ve sol ucunu çarşafın sağ ve sol ucuyla böyle birleştiriyorum. O üçgen köşelerin tam oturması önemli. Şöyle bir sallıyorum. Ön taraf tamam. Şimdi de arka uçlarını aynı şekilde birleştiriyorum. Şöyle dizimi koymazsam olmaz. Gördüğünüz gibi böyle birkaç saniyede yorganımı kılıfıma geçirdim. Şöyle uçları da bağlayalım. Mis gibi oldu. Bazanın yanında birkaç lekem vardı. Hazır elimdeymişken onları da bir güzel yıkadım. Halıyı süpürünce ya da böyle bir yerleri yıkayınca şu çıkan izler yok mu?